Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün kıyır kıyır çok lezzetli fındıklı tuzlu kurabiye yapacağım. Hemen malzemelerimize geçelim. iki yüz elli gram yumuşamış tereyağı, iki yumurta, birinin beyazını üzeri için ayırdım. Yarım çay bardağı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz, iki yemek kaşığı sirke, üç yemek kaşığı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı mahlep ekliyorum. Bu malzemelerimizi karıştıralım. Şimdi azar azar unumu eklemeye başlıyorum. Ve bir pakette kabartma tozu ekliyorum. Şöyle bir karıştırdıktan sonra yoğurmaya başlayacağım. Hamuru yoğurduktan sonra da bir su bardağı kavrulmuş iri çekilmiş fındık ekliyorum. Hamurun kıvamı gördüğünüz gibi orta sertlikte bir hamur olacak. Şimdi yuvarlayacağım. Önce yumurta beyazına, daha sonra da susama buluyorum. Şimdi yüz seksen derecede önceden ısıtılmış fırında pişireceğim. Evet, tuzlu kurabiyelerim pişti. Çok güzel oldular. Ben bu tarifi misafirlerimiz için yapmıştım. Çok beğendiler. Gerçekten çok güzel bir tarif. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Tarifimi beğendiyseniz YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Gelecek tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.